Merhabalar. Ee, bugün yine elimizde Casio'nun A E bin iki yüz W H D modeli var. Seri bir şekilde saatin alarmı nasıl ayarlanır, saat başı alarmı nasıl ayarlanır onu göstereceğim. Saatin ayar videosunun linkini, e, aşağıya bırakıyorum. Bir önceki videomda vardı. Bugün saatin alarmı nasıl ayarlanır onu anlatacağım. Sol alt mode düğmemize basıyoruz. World Time dünya saatleri. Alarm seçeneğine geldik. Önce neler var bir bakalım. Timer geri saymalı kronometre, stopwatch ve normal saat. Mode düğmemizden alarm sekmesine geldik. Şimdi bu saatte beş tane farklı alarm kurabiliyoruz. Şu an birinci alarmda. Sağ alt düğmeye bir kere basıyorum. İkinci alarm kapalı, off'ta. Üçüncü alarm yine off'ta. Dördüncü alarmım off'ta. Beş off'ta. Yani hepsi kapalı. Bu da saat başı alarmı. Saat başı alarmı da off'ta. Bunu açmak için, e, şu sol üst düğmeye bir kere basıyorum. Bakın şurada S I G yazısı çıktı. Yani bu saat başı alarmı aktif demek. Ve burada ona geldi. Saat başı alarmı kapatmak istiyorsak şu sıfır seçeneği, çift sıfır seçeneğindeyken sol üst düğmeye basıyoruz. Bakın off ve şuradaki S I G yazısı kayboldu. Saat başı alarmı açmak istiyorsak yine başa geliyorum. Alarm seçeneğine geldim. Şu sağ alt düğmeden mesela birinci alarm, ikinci alarm, üçüncü alarm, dördüncü alarm, beşinci alarm ve saat başı alarmı. Saat başı alarmıma geldim. Sol üst düğmeden açtım. Şurada Sigma yazısı aktif. Yani burada normal saate geçtiğimiz zaman bakın saat başı alarmı yine aktif olacak. Eğer onu kapatsaydık buradaki S I G, S I G yazısı olmayacaktı. Yine alarm seçeneğine geldik. Şimdi mesela diyelim ikinci alarmımızı kuracağız. İkinci alarma geldik. Sol üst adjust, adjust düğmeme basılı tutuyorum. Mesela sabah yediyi on beş geçe kalkacağız diyelim. yedi. E, dakika hanesine geçmek için mode düğmeme bir kere basıyorum. Şuradan sağ üstten ileri geri yapabiliyoruz. Mesela basılı tuttuk. on beşi kaçırdık diyelim. Korkmayın. Sağ üst düğmeden geri gelebilirsiniz. yediyi on beş geçe ala-, alarmımı ayarladım. Alarm ayarımı sabitlemek için sol üst düğmeye bir kere basıyorum. Bakın şu an ikinci alarmımız yediyi on beş geçeye kuruldu. Mesela diyelim ki birinci alarmımızı da altı kırk beş ayarlayacağız. Nasıl yapacağız? Sağ alt düğmemizden birinci alarmımıza geleceğiz. Bakın birinci alarm kapalı. Sol üst adjust düğmemize basılı tutarak ayar konumuna geçiyoruz. Demiştim ki sabah altı kırk beşte kalk-, kalkacağız. altıya getirdim. Sol alt düğme, mode düğmeme, mod düğmeme bir kere bastım. Yine dakika hanemi buradan ileri geri yapabiliriz. Kısa yol geri gitmekse geriye de gidebiliriz.
kırk beş geçeye ayarladım. Alarmımı sol üst düğmeden sabitliyorum. Şimdi saat sekmesine geldim. Saatimiz yanlış şu anda. Onu dediğim gibi ayar videosu bir önceki videomda var. Yine alarm seçeneğine geliyorum. Şimdi alarm birim bakın on açık. Yukarıda alarm simgem de açık. Saat başı alarmım açık. Diyelim alarm biri kapatmak istiyorum. Yani saat altı kırk beşte çalmasın saat. <clears throat> Onun için şu sağ alt düğmeme, pardon, alarm bire geldik. Sol üst düğmeme bakın bir kere basıyorum. Bir daha basıyorum. Off. Yani birinci alarmım kapalı. Ama şuradaki A L M simgesi gene gitmedi. Demek ki saatte bir tane daha kurulu alarm var. Tekrar geziyorum. Mesela birinci alarmım off'ta kapalı. İkinci alarmım açık bakın. Bunu kapatmak için yine sol üst düğmeme, yani şuradaki A L M simgesinin gitmesini istiyorsam off seçeneğine geliyorum. Bakın şu an hiçbir alarm kurulu değil. Dolayısıyla burada A L M yazısı kayboldu. Saat başı alarmında oradaki S I G yazısını da kapatmak istiyorsak çift sıfırlı haneye geliyoruz. Bakın bu alarm onda, S I G saat başı açık. Kapatmak için yine sol üst düğmeme bir kere basıyorum. Oradaki yazı da kayboluyor. Yani saat sekmemize geldiğimiz zaman ne saat başı alarm kurulu ne de alarm kurulu. Tekrar alarm seçeneğine geliyorum. Saat başı alarmı off'taydı. Bunu açmak istiyorum. Açtım. Birinci alarmım zaten kuruluydu. Açık hale getirmek istiyorum. Şuradan sol üst düğmemden ona getiriyorum. Bakın alarm seçeneği de çıktı. İkinci alarmım yedi on beşe kuruluydu ama kapalı. Açmak istiyorsam sol üst düğmeye bir kere basıyorum. Açık. Mesela üçüncü alarmım kapalı. Bunu da istediğiniz herhangi bir saate kurabilirsiniz. Yine dördüncü alarmı istediğiniz herhangi bir saate kurabilirsiniz. Ve kurduktan sonra aktifleştirmek için sol üst düğmeye basıp şuradaki yazının ona gelmesini bekleyeceksiniz. Yani biraz karışık anlattığım gibi oldu ama net oldu bence. Ee, yine takıldığınız bir şey olursa videonun altında sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.